Mehmet Özdemir kardeşimiz vesilesiyle dünyanın en hakiki gerçeği ölüm hadisesiyle bir daha karşı karşıyayız. Evet, bu gencimiz bu mahallede büyüdü. Bu mahallede ömrü çok geçti. Onun için içinizde arkadaşları olanlar var, komşuları olanlar var, akrabaları olanlar var, işte kardeşleri var, dostları var. Hepiniz bu Mehmet Özdemir kardeşimize hiçbir hakkınız yoksa bile cenazesine gelerek, katılarak, dua ederek cenaze namazını kılmanız, defnine iştirak etmeniz bir haktır. Hiçbir hakkınız yoksa bile bu ve benzeri dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı bu kardeşinize helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Biz de bu kardeşimizin mümin, muvahhid, musalli, beyefendi, kibar, güzel bir Müslüman olduğuna şehadet ediyoruz. Allah şahitliğimizi ve helalliğimizi kabul eylesin. Evet, buyurun.
MaraştaSpor.
Kahramanmaraşspor'un efsane kaplanlarından Mehmet Özdemir geçirdiği hastalık dolayısıyla hayatını kaybetmişti. Sevenlerinin yoğun katılımıyla Şeyh Adil Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlanıyor. Eski takım arkadaşları, Kahramanmaraşspor Kulüp Başkanı, takım kaptanı Burak, Teknik Direktör Kadir Ardıç ve yardımcıları, Sportif Direktör Volkan Bekçi de cenaze törenine katıldı.